Beklentilerimiz var ama çok fazla sürprizlere açık bir ülkemiz de var. Çok fazla sürprizlere açık bir bölgemiz var. Yani bütün bu bölgemizde etrafımızda olan şeylerin bizi etkilememesi, bizim politikalarımızı değiştirmemesi diye bir şey düşünülemez. Ama enflasyonu düşürmek için de ekonomi yöneticileri ve e, ülkeyi yönetenler her türlü şeyi yapmaya çalışıyorlar. Bunu gözlemliyoruz. E, ama sonuç alabilmeleri için de e, siyasetin gerçekten ya da bürokrasinin gerçekten yardımcı olması lazım. Anadolu'nun mutlaka ekonominin içerisine girmesi lazım. Yani Anadolu rekabeti körüklemesi lazım. Anadolu'daki şehirlerin birbiriyle rekabet etmesi lazım. Kayseri, Sivas'la, Trabzon, Rize'yle, işte ne bileyim Isparta, Burdur'la.
Merhaba. iki bin yirmi üçün nasıl geçtiğini ve iki bin yirmi dört beklentilerini Oksijen T V ve Oksijen Gazetesi için konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yanımda Akfen e, Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Hamdi Akın var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yorumlara bakıyoruz, öngörülere bakıyoruz iki bin yirmi dört yılıyla ilgili. Hamdi Bey, siz de e, çok iyi takip ediyorsunuz dünyayı. Hep iki bin yirmi dört yılı kritik yıl. Yalnızca Türkiye için değil, işte Amerika için de kritik yıl. The Economist şey atmış, yani e, neden kritik? Çünkü seçimler var Amerika'da.
Evet.
İşte Trump gelirse neler olur e, diyorlar.
Evet.
Sizin genel olarak yorumlarınızı bir almak istiyorum. Öncelikle dünya ile ilgili.
Vallahi bir defa geldi, bir şey olmadı. <laughs> Onun için bir daha gelmesinde bir mahsuru yok. <laughs> Şahsen e, neticede e, Amerika'nın başına gelen e, liderler e, geçici bir süre için geldikleri için dünya bunu kendi içerisinde e, absorbe edebiliyor. E, ama şu var, e, tek düze yönetilmektense böyle bazen Amerika için e, söyleyeyim, e, farklı düşüncelerin e, zaman zaman e, Amerika'nın başına geçmesi e, bence e, çok daha iyi. E, öyle geliyor bana. E, ve böylelikle dünyada kendisine göre pozisyon alıyor. Ve e, tabii sadece Amerika değil, aslında bütün ülkeler için aynı şey geçerli. Avrupa için de aynı şey geçerli. Ülkemiz için de aynı şekilde geçerli. Ve e, buradaki e, ekonomi değişiklikleri ya da işte ekonomi yönetimi değişiklikleri e, zaman zaman bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Zaman zaman sosyal politikalardaki değişiklikler bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Yani onun için e, bunların e, ben bir motivasyon getirdiğine, bir hareketlilik getirdiğine ve insanları diri tuttuğuna inanıyorum. Onun için e, çok kötü bir şey değil yani Trump'ın gelmesi.
Hani seçimden sonra birazcık e, durulsa da siyasi ortamın e, nabzı. Şimdi önümüzde yeniden bir yerel seçimler var. E, ekonomi politikaları tamamıyla değişti, yeni önlemler alındı, yeni bir bakış açısı getirildi. E, sizin beklentileriniz neler?
Şimdi şöyle, beklentiler, tabii beklentilerimiz var ama e, çok fazla sürprizlere açık bir ülkemiz de var. Çok fazla sürprizlere açık bir bölgemiz var. Yani bütün bu bölgemizde, etrafımızda olan şeylerin bizi etkilememesi, bizim politikalarımızı değiştirmemesi diye bir şey düşünülemez. Önümüzde bir yerel seçimler var. O yerel seçimlere göre siyasetin ekonomi üzerindeki e, az da olsa bir etkisi ya da bir ambargosu var diyebiliriz. E, ama şunu söylemek gerekir ki seçimlerden sonra e, sanki yeniden e, bir anayasa değişikliği şimdiden gündeme geldi. Sanki seçimlerden sonra da onu konuşacağız sürekli.
Bir de e, sözünüzü kestim ama yüksek yargıdaki bu kavga çok olumsuz etkiliyor.
Ve bir işte işte
Yani dış yatırımcıyı da yabancı yatırımcıyı da çok etkiliyor. E, Türkiye'deki bütün yatırımcıları çok etkiliyor.
şüphesiz zaten e, yabancı yatırımcı şu anda e, yani dünyada işte iki yüz civarında ülke varsa bütün bunlara yatırım yaparken belli kriterlere, belli raporlara bakarak yatırım yap, yapmaya karar veriyorlar, pozitif ya da negatif olarak.
Hukuk.
Dolayısıyla burada Türkiye yatırım yapılabilir ülkeler kategorisinde değil. Yani hem derecelendirme kuruluşlarından almış olduğu notlarla hem de e, diğer raporların sonuçları itibariyle Türkiye yabancı yatırımcıların şu anda gözdesi değil. O yüzden e, bizim bir kere bunları aşmamız lazım öncelikle. Yani güven sorununu da aşmamız lazım ve en başta yabancı yatırımcı baktığı şey de hukuktur yani. Buraya geldiğimde haklarımı koruyabilir miyim? Şimdi yani e, tabii bu iki yüksek mahkeme arasındaki çatışma, e, yani Türkiye kendi meselesini bile kendi mahkemeleriyle halledemezken ben nasıl meselemi halledeceğim endişesiyle buraya yatırım yapmayı e, asla düşünmeyecektir. Bu çok kötü bir gelişme. Kötü de değil yani çok kötü bir şey. Ee, ama şu var, şimdi anlaşılıyor ki bu anayasa değişikliğinin içerisinde bu da yer alacak herhalde. Ee, tabii bütün bunların yer almış olması bu sorunların tamamen çözüleceği anlamına da gelmiyor. Yaşayıp görmek lazım. <clears throat> Bir de böyle bir durum var.
O yüzden de kritikleştiriyor <laughs> önümüzdeki dönemi.
Ve anayasa değişikliği dediğimiz zaman da e, tabii dört yüz rakamının mecliste bulunamadığı takdirde referandum gündeme gelecek büyük ihtimalle. Demek ki bu seçimden sonra bir de referandumumuz olacak. Yani e, referandum olunca siyaset gene ekonomik olarak e, bir takım önlemler almaya başlayacak. E, dolayısıyla e, bir türlü e, ekonomi politikasını çizenler, ekonomi politikasını yönetenler istedikleri gibi ülkenin e, enflasyonu aşağıya çekmek, paranın değerini korumak ya da yatırımları teşvik etmek anlamında pozisyon alamayacaklar gibi görünüyor. Böyle bir endişemiz var. E, sürekli bir şeylerin gelmesi, siyasetin masanın üzerine bir şeylerin koyması e, Türkiye'nin hani ayaklar <laughs> üzerinde dik durmamasına sebebiyet veriyor. E, Yani bir dikine duramı, <laughs> duramıyorum demiş ya.
Sürekli engeller var.
<clears throat> Evet, yani bir dikine duramıyoruz yani. Dolayısıyla e, onun için e, inşallah e, ümit edelim iyi olsun. E, bu, bu tip istikrarsızlıklar tabii bizi iyi bir noktaya e, ekonomik olarak götürmüyor. E, bu açıkça da görülüyor. Ama enflasyonu düşürmek için de ekonomi yöneticileri ve e, ülkeyi yönetenler her türlü şeyi yapmaya çalışıyorlar. Bunu gözlemliyoruz. E, ama sonuç alabilmeleri için de e, siyasetin gerçekten ya da bürokrasinin gerçekten yardımcı olması lazım.
Siz çok deneyimlisiniz, çok farklı sektörlerde yıllardır iş yapıyorsunuz. Yani nasıl yönetiyorsunuz tüm bunları?
Yok, yani şimdi e, tabii eskisi kadar e, aktif olamıyoruz açıkçası söylemek gerekirse. Yani yatırımlar, evet çok yatırımımız var. Yani bugün baktığınız zaman sadece Mersin Limanı'nda beş yüz milyon dolarlık bir yatırım iki gün evvelsi temelini attık ve limanı büyütüyoruz. Ee, tabii bu aslında mesela dört beş sene evvel yapmamız gereken bir şeydi ve e, bir takım hukuki meselelerden dolayı işte erklerin anlaşmazlığı, <laughs> belediyelerin ya da işte bakanlığımızın e, yerel yönetimlerle merkezi hükümetin e, arasında gitti geldi ve sonuçta e, bugünlere e, nasip oldu. İşte bu belki üç dört sene sürecek inşaatı ve üç dört sene sonrası için e, beklentilerimiz o yönde iyi olacak ve e, kapasite artacak diye bekliyoruz. E, ama e, inşallah yatırım boşa gitmez. İnşallah yatırım beklediği geri dönüşü alır diye düşünüyoruz. E, ve ciddi bir yatırım yapıyoruz. Yani bugün Türkiye şartlarında e, yarım milyar dolarlık bir yatırım e, küçümsenecek bir yatırım değil. Ve üstelik e, tamamını öz kaynaklardan yapmak gibi bir <laughs> durumumuz var.
iki bin yirmi üç yılı için de önemli bir yatırım.
Çünkü kredi faizlerini siz de biliyorsunuz.
Evet.
Hem dolarda hem euroda hem e, yerli parada e, o kredi faizleriyle yatırım yapmak gerçekten e, zor. Yani enflasyon ortamının e, aşağıya doğru gideceğini düşünürsek eğer e, bu faizler yüksek kalacak e, ileride diye düşünüyoruz. E, böyle bir e, yani e, şöyle gri bir alanda bir şeyler için uğraşıyoruz tabii.
Yani şunu anlıyorum, tam böyle yap
E, işte Söğütlüçeşme'de çok büyük bir food hall ya da yiyecek içecek merkezi ve entertainment center, eğlence merkezi yapıyoruz.
başladınız.
Bu Avrupa'nın en büyük e, yiyecek içecek merkezi oluyor. Bir İspanya'da gördüğünüz Mercado'lar ya da işte İngiltere'deki e, işte e, Borough Market gibi yerler, e, işte New York'ta Chelsea Market gibi e, alanlara bir benzeri olacak.
Ve çok açık alanı olan, etkinlik alanı.
E, açık alanı olan yeşillikler içerisinde.
Hep merak ediliyordu e, Hamdi Bey. Aslında ben daha geçenlerde geçtim önünden. Acaba nasıl bir şey olacak diye e, merak e, ettim ben de kendim.
Evet.
E, çünkü yani o tarafta, yani karşı tarafta Anadolu yakasında aslında bu tip e, cazibe merkezlerine çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Fakat orası da bayağı bir hani e, nasıl e, hayat bulacak, yine A V M mi olacak, yok tren garı nasıl gerçekleşecek, onları merak ediyoruz biraz.
Evet, bu as bu aslında başlangıçta A V M olarak planlanmış biraz ve yerel halkın, Kadıköy halkının da tepkisiyle tabii karşılaştı.
Aynen.
Yani öyle bir A V M, işte bir otel bile vardı içinde ilk projede. Ee, ve dolayısıyla Kadıköy Belediyesi de zaten buna dava açmış. Tabii bu proje Devlet Demiryolları'nın bir projesi.
Aynen.
Öncelikle onu bir koymak lazım. Devlet Demiryolları'nın e, viyadüklerinin altında. O viyadüklerin altını belki biliyorsunuz, Fenerbahçe Stadı'nın yanı. Yani bayağı e, hani içinden yürünmez.
Yok, çok atıl bir bölgeydi.
E, yani çok atıl bir bölgeydi ve e, hani e, içinde evsizler, homeless'ların yer aldığı, e, işte içkinin içildiği, işte ne bileyim yani güvenliği olmayan bir bölgeydi açıkçası. Şimdi oraları tertemiz temizlendi ve tamamen yiyecek içecek merkezi olarak dizayn ediyoruz. Yani bir alışveriş merkezi asla olmayacak, bir A V M asla olmayacak. Açık alan ve yeşillikler içerisinde Kadıköy Belediyesi ile de zaten bu konuda onlar bize taleplerini bildirdiler. Ona göre projelendirdik ve ona göre yaptık. Ve e, inşallah önümüzdeki Mart ayında falan e, açılır diye düşünüyorum. E, çok güzel ve çok büyük bir alan olacak.
Az kaldı.
E, işte içinde hem şarküterilerin olduğu, işte baklavacı, börekçilerin <laughs> olduğu ya da street food'ların olduğu, yani e, restoranların olduğu e, ve orta gelirden üst gelire kadar e, hemen herkesin kendine ait bir yer bulabildiği, maç günleri Fenerbahçeli taraftarların <laughs> rahatlıkla maçtan önce yiyip içebileceği ve maça hazırlanabileceği alanların olduğu ve her şeyden önemli çocuklar için e, bir eğlence yerlerinin ve yeşilliklerin olduğu bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Ve tabii bunun içerisinde bir de entertainment center'ımız olacak. Bir kapalı alan eğlence yerimiz olacak. Ve burada tiyatro e, sürekli e, bir tiyatromuz olacak. yedi yüz kişilik bir salonumuz olacak. Ve bunun yanında e, konserler vereceğiz. Yani arkadaşlarımız ona göre işte seneyi planlamaya çalışıyorlar.
E, Hamdi Bey, şimdi şöyle düşünün. Siz e, evet e, ortalıkta kritik bir yıl var. E, sorunlar devam ediyor ama yatırıma devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
E, biraz İstanbul'u anlattığınız için İstanbul'da otel yatırımlarınız da var. İstanbul'un nabzını iyi tutuyorsunuz. E, İstanbul'un özel bir soru sormak istiyorum. İstanbul'un dünya turizminden hak ettiği yeri aldığını düşünüyor musunuz?
Valla şöyle, e, İstanbul'un turizmi doğru, doğru da turistin kalitesi önemli tabii.
Yani çok turist var diyoruz ama yine de aynen.
Bu çok önemli bir şey. Yani yurt dışına çıktığımız zaman, Amerika'ya gittiğimiz zaman ya da işte Avrupa'daki tatil yerlerine ya da Uzak Doğu'daki tatil yerlerine gittiğimiz zaman bu farkı açıkça görebiliyoruz. Yani bizim buradaki e, ya İngilizce tabir olacak ama average room rate dediğimiz ortalama oda e, geliri e, maalesef e, diğer yerlere göre bayağı düşük.
Geliri.
Yani Avrupa'ya göre bayağı düşük. E, ve e, ucuza satıyoruz tabii ülkemizdeki e, konaklama alanlarını mecburen. E, bir nevi hala da sürümden kazanan bir ülkeyiz. E, çok turistin gelip işte e, ciro yapmakla e, meşgulüz. E, karlılık daha az bizde yurt dışına göre. E, ama şu var, e, bu tabii bazı yıllara göre de değişkenlik gösterebiliyor. Bu tamamen e, ülkedeki siyasal yapı, ülkedeki dediğim gibi ülkenin etrafındaki jeopolitik yapı, komşuların pozisyonu, işte e, ne bileyim yani e, şöyle söyleyeyim.
Komşular.
Mesela insanlar Suriye'ye gelseler turist olarak, Irak'a gelseler, İsrail'e gelseler Türkiye'ye de mutlaka gelirler. Ama oraları gelmeyince buralara da gelmek, yani bölgesel olarak bir kere ya o bölge işte biraz e, ikinci plana atılmış oluyor. Yani bölgesel olarak bir riskimiz oluşuyor kendiliğinden. Allah'tan Yunanistan e, yani bizim yanımızda e, çok verimli ve turist açısından e, adaları itibariyle ve kendi e, doğal güzellikleri itibariyle çok fazla turist çeken bir bölge. Tabii Ege kıyılarımız o bakımdan biraz şanslı. Yani Çeşme'nin, Bodrum'un ya da işte Marmaris'in, işte Fethiye'nin birazcık daha fazla şansı var. Antalya zaten enteresan başka bir destinasyon. E, onu hepsini ayırmak lazım. E, dolayısıyla e, böyle baktığınız zaman hadiseye e, yani doğuda, doğuyu mesela bir satamıyoruz. Yani yeteri kadar satamıyoruz.
Yok, evet.
Halbuki doğunun çok fazla satılması lazım. Çok, yani Kapadokya çok daha fazla e, patlaması lazım.
Göbekli Tepe, yani şu anda dünya mirası, evet.
Yani Göbekli Tepe çok patlaması <laughs> lazım. Yani inanılmaz güzel bölgelerimiz var. Ama oradaki istikrarsızlıklar, işte İç Anadolu'ya gelme, yani herkes orada böyle bir imtina ediyor. Ee, ama işte Ege Denizi o bakımdan birazcık daha şanslı. Tabii Ege'deki turizme bir farklı bakmak lazım. Ama İstanbul işte dediğim gibi bu e, gelişmelerden çok etkilenen bir şehir. E, ama tabii ki kendine ait bir mistik e, havası var. Kendine ait bir e, interlandı var. E, yaşayanlar itibariyle e, çok fazla e, dünyayla entegre olmuş bir şehir. O bakımdan e, Yani şu anda e, yeterli sayıda tabii oldukça bir turist alıyor tabii ki. Ama dediğim gibi kalitesini biraz yükseltmemiz lazım.
Bir şeye baktığımızda Ege'ye altını çizmek istiyorum. Sizin de Bodrum'da da yatırımlarınız var ve Milas tarafında da yeni yatırımlarınız var.
Evet, evet.
E, Yalıkavak'ta var. E, şöyle iki bin yirmi üç yılı aslında iki bin yirmi iki yılı kadar e, dolu olmadı. E, özellikle e, sahil kesimlerinde. Fakat e, fiyatlar arttığı için, oda fiyatları arttığı için cirolar yüksek göründü. E, bu böyle turizm sektörünün söylediği bir şey.
Evet, Bodrum'da fiyatlar ne kadar arttı bilemiyorum doğrusunu isterseniz ama Bodrum'da bizim de e, tesisimiz var biliyorsunuz, Bodrum Loft.
Tam
E, tabii ki e, yani faizler yükseldiği için hem Euro'da hem dolarda yani yıllık e, yüzde altı yedi getiriler ya da ne bileyim e, faizler olduğu için e, yani oranın tefesi tüfesi diyelim ona, yurt dışının tefesi tüfesi e, her sene etki ediyor ister istemez fiyatlara.
Evet.
Eskiden tabii bu oranın tepesi tüfesi sıfırdı. Sıfır olduğu için e, euro bazında veya dolar bazında otel fiyatları aynı kalıyordu. Şimdi artık birazcık yüzde on her sene alıyor diyebiliriz. Belki o anlamda öyle bir yükselmeler olmuştur. Ama onun haricinde e, Ege'de e, bir hareketlenme var tabii. Bodrum'da ve e, şeyde, e, Çeşme'de, Fethiye'de, Marmaris'te tekrar oralarda bir hareketlenmenin var.
Hatta Kaş'ta aşağıya doğru iniyor.
Hatta Kaş'ta bile evet.
Evet.
Çünkü mevsimsel bir şansı var Kaş'ın.
Evet.
Bir, bir buçuk ay daha uzun. Ama her şeye rağmen baktığımız zaman e, bizim e, o bölgenin tabii ki mevsimi kısa. Yani Ayvalık'ta mesela, Ayvalık'tan aşağıya doğru alacak olursanız o bölge maalesef iki ayı birazcık geçebiliyor. Belki yetmiş günlük bir turizm sezonu var. O sezon içerisinde fiyatları, yani yatırımlar da önemli ve güzel yatırımlar. Hepsi pahalı ve beş yıldıza yakın yatırımlar. E, çünkü Ege'de Yunanistan'la rekabet edecekseniz eğer, e, lüksünüz birazcık iyi olması lazım ve kaliteniz biraz yüksek olması lazım. E, öyle olunca tabii yatırım miktarları yükseliyor. Yatırım miktarları yükselince de altmış yetmiş günde o parayı tekrar geriye nasıl çıkartacaksınız gibi bir e, <clears throat> hesap ortaya çıkıyor. O da çok zor, imkansıza yakın oluyor. Onun için belki bu sezonu biraz uzatabilmemiz lazım. Yani mesela Bodrum'un Eylül'ünü satamıyoruz. Yani Bodrum'un Eylül'ü en güzel ayı, en güzel ayı.
Ki çok güzeldir Eylül'de, Ekim'de Bodrum.
Yani her, bütün aylara tercih edilecek bir ay Eylül, Ekim. Ee, ama satamıyoruz yani. E, çünkü e, orada e, bir şeyler yapmak lazım. İç turizmi canlandırmak lazım. İç turizm canlanmadan dış turizm tek başına canlanmıyor zaten. İç turizm canlandıkça dış turizm de canlanıyor. Tabii.
Bizde genelde şöyle olmuyor mu? Çeşme'de, Bodrum'da işte okullar açıldığında, üniversiteler açıldığında bir anda her taraf boşalıyor.
Evet.
Bodrum özelinde de bir sormak istiyorum. Çünkü sizin zaman zaman açıklamalarınız oldu. Yani Bodrum'da bir Maalesef istenmeyen yani altyapı sorunları var. E, bir e, vahşi büyüme oldu Bodrum'da. E, yani Bodrum daha iyi yönetilemez mi bu konularda? Çünkü bir taraftan da bir daha Bodrum'a gitmem diyen de bir kesim oluyor. E, bunu yerli turist açısından söylüyorum artık.
Doğru. Doğru.
E, yani Bodrum'daki hatalar neler sizin gözünüzde?
Doğru. Bodrum kentle tatil kenti arasında gidip geldi ve kentleşiyor tabii Bodrum. Yani çünkü kışın bile nüfusu çok ciddi bir şekilde duruyor.
Yüksel.
Yani şöyle söyleyebilirim, Bodrum'da herhalde dört yüz dört yüz elli bin insan yaşıyor kışın. Bu Bodrum için çok yüksek bir rakam. Böyle olduğu zaman tabii yazlık nüfusu da bir, bir buçuk milyona yükseliyor. Ve Bodrum'da tabii ki altyapı bunu kaldırmıyor. Bodrum'un çok ihmal edilmiş bir altyapısı var. Uzun yıllardır. Tabii bu birazcık da e, yani siyasi yapıdan kaynaklanıyor. Siyasal olarak Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Bodrum. Yani e, idari olarak diyelim, siyasal yanlış oldu belki, idari anlamda e, Büyük Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Yani tek başına karar alıp yapabilecek bir durum yok. Öyle bir bütçe de yok. Dolayısıyla bu, bu işi de halletmek lazım. Marmaris için keza aynı sorun var. Fethiye için aynı sorun var. Bu üç tane ilçemiz Muğla Büyükşehir Belediye'mize bağlı olunca keza Milas, e, bunların her biri Muğla ile zaten başa baş olan yerler. E, aynı hemen hemen e, hatta daha da önemli olan kentler. Çünkü yaz ve kış e, nüfusları ve önemi diğer Muğla Büyükşehir'den daha e, elastikiyete sahip. Şimdi böyle olunca e, Bodrum için ayrı bir planlama, ayrı bir idari yönetim tarzı gerekir. Ya e, büyük şehirden ayrılması gerekir buraların, ya şehir olması gerekir. Şehir olursa tabii onun karşısında olanlar da var. Yani şehir olmasının şu anda getireceği ya da getirmeyeceği dezavantajlar ya da avantajları ben şu anda tartamıyorum doğrusu. Ama şunu söyleyebiliriz ki yani Bodrum e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden yönetilemez. Olmuyor yani. Ya da yönetilecekse Muğla Büyükşehir Belediyesi hakikaten bu üç dört tane ilçemize çok özel bir şey içerisinde bulunması lazım. Ama davranış içerisinde bulunması lazım. Bir de hükümetin, merkezi hükümetin mutlaka buralara bir master plan yapması gerekir. Ve bu plan çerçevesi içerisinde yapılaşmanın devam etmesi gerekir. Ee, Bodrum için hakikaten bu e, siyaset artık e, burada siyaseti <laughs> unutup birazcık hizmet odaklı e, Bodrum için bir araya, Bodrum, Marmaris, efendim Fethiye için bir araya gelmesi lazım diye düşünüyorum. Açıkçası yani gerçek şeyim budur. Hatta daha ileri gideyim, Yunanistan'la da bizim müşterek bir program ortaya koymak lazım.
Yani tabii bu kadar yakın.
Mutlaka Yunanistan'la müşterek bir program içerisinde Ege Denizi'ni birlikte, yani Kos Adası'nı Bodrum'la beraber satmak lazım. İşte e, Çeşme ile Sisam'ı beraber satmak lazım falan, böyle turları birbirine link etmek, bağlamak lazım.
E, bunlar olduğu zaman inanın Ege Denizi'nin geliri ikiye değil üçe katlanır.
E, farklı bir sektöre geçeceğim. Sizin de e, yatırımlarınız oldu. Enerji sektörü, yenilenebilir enerji yatırımları yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
E, bir taraftan da e, özellikle son dönemde yabancı yatırımcıların da ilgi gösterdiği bir alan oldu. E, biraz bu e, frene basıldı mı? Nasıl gidiyor? Siz devam edecek misiniz bu yatırımlara?
Yani şöyle, e, tabii yenilenebilir enerjiyi diğer yatırımlardan ayırmak mümkün değil. Sonuç itibariyle o da gene e, aynı e, bankalardan aynı parayla ve aynı faiz oranlarıyla yapılıyor. Dolayısıyla yenilenebilir enerji evet daha e, güncel, en azından dışarıda bir marketinin oluşmuş olması nedeniyle, dışarıya pazarlanabilir bir şirket olması nedeniyle daha cazip gibi görünüyor. Ama yatırım yapmak tabii diğer sektörlerde yatırım yapmak kadar zor e, şey oldu. Fakat biz gene de e, şöyle söyleyeyim, bizim aşağı yukarı yedi yüz yedi yüz beş megawatt kadar yenilenebilir enerjimiz var. Halka açık bir şirketiz ve e, daha evvel KAPA'da açıklamış olduğumuz iki yüz megawatt'a yakın <clears throat> lisansı alınmış, bütün işlemleri bitirilmiş ve önümüzdeki günlerde başlayacağımız yatırımlarımız var. Ve iki yüz megawatt daha ilave edeceğiz. Buraya dokuz yüz megawatt'a kadar çıkacağız yani önümüzdeki sene itibariyle. Ve bu e, tabii arkasından depolama tesisleri ve depolama tesisleri kadar gene ilave e, yatırımlarımızın olacağı düşünülürse bin megawattın üzerine doğru çıkacağız ve şirketimizi büyüteceğiz. Yani bizim önümüzdeki hedef bu. Ee, ama tabii bu yatırımları yapabilmek için dediğimiz gibi gene bankalardan para <laughs> kullanamıyoruz. Yani çünkü çok pahalı. Onun için öz kaynaklarla yapmaya çalışıyoruz. Öz kaynaklarla yapmak yapacağımız için de birazcık tabii ağır gidiyor, biraz yavaş gidiyor. Eskisi kadar çabuk, heyecanlı ve hemen e, yapabilme e, kabiliyetinden yoksunuz doğrusu. Tabii bu sadece bizim problemimiz değil. Diğer yatırımcıların da problemi, diğer yatırımcıların da problemi olduğu için dışarıdan bakıldığında biraz frene basılmış gibi görünüyor.
Türkiye'nin problemi artık, evet.
Aslında e, yani bu finans pozisyonu, finans dünyasının biraz düzelme göstermesiyle birlikte e, bu yatırımların hepsinin e, hız alacağına e, ben eminim. Çünkü hepsinin altyapısı hazır, insanlar lisanslarını aldılar, E P D K iyi çalışıyor o konuda, e, diğer bakanlıklar da çalışıyor ve e, şu anda sorun sadece para, <laughs> para kredi e, imkanlarında.
Gelmez.
E, onlar da sanıyorum e, İnşallah iki bin yirmi dörtün ikinci yarısında e, açılır diye düşünüyoruz bundan sonra.
iki bin yirmi dörtte kaçırılmayacak fırsatlar çıkar karşımıza diye umuyorum. Türkiye'nin birazcık yolunu değiştirmesi gerekiyor. Birazcık değil, tamamıyla değiştirmesi.
Türkiye bunu yaptı, Türkiye bunu becerdi. Türkiye'de bütün Anadolu'nun ekonomiye mutlaka katılması lazım. Sadece İstanbul'da üç beş iş adamının e, lokomotifliği yetmez. Vagonları taşıyabilmek için Anadolu'nun tekerleklerine ihtiyacımız var. Anadolu'nun mutlaka ekonominin içerisine girmesi lazım. Yani Anadolu rekabeti körüklemesi lazım. Anadolu'daki şehirlerin birbiriyle rekabet etmesi lazım. Kayseri, Sivas'la, Trabzon, Rize'yle, işte ne bileyim Isparta, Burdur'la, işte Kütahya, Eskişehir'le, şu bu falan yani bu, bu rekabet olacak. Bu rekabet olduğu sürece ve onlar merkezi hükümete Ankara'ya geldikleri zaman mutlaka muhatap bulabilecekler. Onları koruyan, kollayan, onları <clears throat> yatırımlarını zayi olmamasını, e, karlı olmasını sağlayacak o e, destekleri görebilecekler mutlaka. Yani e, bir gün yolunun kesilebileceği düşüncesi asla olmayacak kafalarında. Yani bu güven ortamı önce kendi ülkemizde e, o şey bu vardı. Bu var zaten, vardı. Yani bu şekilde de e, çok büyük mesafeler kat ettik gerçekten. Çok önemli yer, yerlere geldi Türkiye. Yani bunu küçümsememek lazım. Ama e, şimdi bir duraklama <laughs> devri yaşıyoruz. Belki bundan sonra şu enflasyon belasını bir savuşturabilsek. Tabii dünya ile birlikte gelmesi de kötü oldu. Dünyada da bir enflasyon salgını var.
Aynen.
Orada da faizler yükseldi. İkisiyle birlikte olunca böyle mükemmel fırtına oldu yani. Ee, onun için <clears throat> belki biraz zamana ihtiyacımız var. Tamam, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için.
Rica ederim.
Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Teşekkürler.